Hafta sonu dileklerimizde Danışma Saati programına başlıyoruz. Program içerisinde çalışma hayatı, iş hukuku, sosyal güvenlik sözleşmeleri, Avrupa Konseyi ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sizler için hazırlamış olduğu ve Türkiye'nin kabul ettiği anlaşmalar dahil olmak üzere dövizde askerlik, aile birleşimi ve benzeri konularda program içerisinde sorularınızı sorabilirsiniz. Pek tabii ki programın formatı gereği ağırlıklı sorular emeklilik üzerine gelmekte. Bir başka izleyicilerimize fırsat yaratabilmek için mutlaka çalışmanızı belirtiniz. Hangi statüde çalıştığınız bizim için önemli. Biliyorsunuz bir on iki bin sekiz öncesi statüleri bizler S S K, Bağkur, emekli sandığı ve banka sandığı olarak ifade etmekteydik. Ancak bir on iki bin sekiz sonrası yeni reformla birlikte hem e, kurumlar tek çatı altına e, bürünmüş oldu. Statüler de aynı kanun içerisinde yer almaya başladı. S S K'yı dört A, Bağkur'u dört B, emekli sandığını yani devlet memurluğunu dört C olarak ifade etmekteyiz. Banka sandığını ise S S K'lı dört A'lı gibi değerlendirmekteyiz. Sevgili izleyicilerimiz, statünüzü belirtmenin yanında gün sayısı ve başlangıç tarihi de belirtilmeli. Erkek izleyicilerimiz askerlik yapmışlar ise hangi yıllar arası askerlik yaptığını, toplam gün sayısını da bildirmeli. Bayanlar ise sigortalılıktan sonra doğum yapmışlar ise hangi tarihlerde çocuk dünyaya gel- getirdiklerini ifade etmeli. Yurt dışından arayan Avrupalı Türkler ise erkek sigortalılar borçlanabilmeleri için zorunlu sigortalılık dönemi, yani bir işverenin yanında çalışma dönemi, Türkiye'de bağkur olarak nitelendirdiğimiz vergiye kayıtlı serbest bir esnaf e, işi yapmaları, Şayet bir meslek odasına kayıtlılığı varsa, örneğin bir doktor ise meslek odasına kayıtlılık dönemini bildirmeli. Bayanlar erkeklerde aranılan koşullarının yanında eğer bu koşullar, bu belgelendirilecek süre yoksa devlet kendileri için pozitif bir ayrımcılık yapmış. Ee, sadece ve sadece on sekiz yaş sonrası ikamet süresini belgelendirmeleri yeterli. Sevgili izleyicilerimiz, geçen hafta belirtmiş idim. Ee, yurt dışında yaşayan vatandaşları çok yakından ilgilendiren ve ikili sosyal güvenlik sözleşmelerinin ne şekilde uygulanacağına dair sizleri e, güzel haberler getiren iki bin on üçe otuz dokuz sayılı genelgeden bahsetmiştim. Bu genelgelerin ayrıntıları yavaş yavaş ortaya çıktı. Şöyle ki, biliyorsunuz bir kişi ikili sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmış Almanya, Fransa, Hollanda ve benzeri bir ülkede zorunlu sigortalılık kapsamında çalışır iken Türkiye'de sigortalı çalıştığında üst üste gelen çakışan süre olarak nitelendirmekte ve hem ikili sosyal güvenlik sözleşmesi yönüyle Türkiye'deki çalışmanız, sigortalılığınız bir değer kazanmamakta, iptal edilmekte. Hem borçlanma yönüyle talep ettiğinizde borçlanmanız da S S K değil, Bağkur olarak nitelendirilmekteydi. Ama yeni genelgeyle birlikte kişiler bulundukları ülkedeki iş yerinden iş akdini feshetmeden, pek tabii ki Türkiye'de bulunmak kaydıyla Türkiye'de çalışabilme, çalışılan sürenin hem ikili sözleşmelerde hem de borçlanma yönüyle değerlendirilmesi esas alındı. Bir örnek verelim. Örneğin Almanya'dan Berkant Güneyli bin dokuz yüz seksen yılından itibaren Almanya'da çalışmış olsun. Ve talebi de yurt dışı borçlanma yönüyle S S K üzerinden emeklilik olsun. Bu genelge yürürlüğe girmeden önce iş yerindeki prim ödeme gün sayısını ve prim zorunluluğunu iptal etmeden, o dönemler içerisinde iş yeriyle ilintisi bitmeden Türkiye'de S S K üzerinden çalışması ve buna göre de borçlanma talep etmesi mümkün değildi. Ama yeni genelgeyle birlikte ikili sosyal güvenlik sözleşmesi uygulanırken Türkiye'deki günlerin geçerli olacağı, Almanya'da prim ödenen günün o döneme ait geçersiz olacağı, borçlanma yönüyle işlem yapılır iken de S S K üzerinden borçlanma yapılması yönünde karar verildi. Ayrıntıları var.
Başka Danıştay'ın da almış olduğu on birinci dairenin almış olduğu hem Türkiye'deki hem yurt dışında arayan vatandaşları ilgilendiren, çok yakından ilgilendiren konular var. Ancak Hamdi Altan Bey uzun süredir bekliyor. Önce sorularını bir alalım, daha sonra devam edeceğiz. Hamdi Bey, iyi hafta sonları efendim. Hamdi Bey,
İyi günler beyefendi.
Hamdi Bey uzun süre hatta beklettik. Tahmin ediyorum hattan ayrıldı.
İyi, iyi günler. İyi günler.
Hamdi Bey, beni duyuyor musunuz efendim?
Evet. Duyuyorum, duyuyorum.
Buyurun efendim. Kusura bakmayın beklettim. Buyurun efendim.
Ee, ben Almanya'dan arıyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Evet.
Bir, bir tane sorum olacak.
Buyurun.
Ben Almanya'dan arıyorum. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Evet.
Ee, sigorta başlangıcım e, bin dokuz yüz doksan iki. Ee, beş yüz kırk gün bir sigorta giriş tarihim var Türkiye'de.
Evet efendim.
Geçen sene ben askerlik borçlandırmasını yaptım. on sekiz ay ödedim.
Evet.
Ee, ne zaman emekli olabilirim?
Hamdi Bey, yurt dışında Almanya'da çalışma süreniz ne kadar efendim?
Ee, ben e, doksan dokuzdan beri Almanya'da şu anda çalışıyorum bu zamana kadar.
doksan dokuz yılından bu tarafa çalışıyorsunuz. on sekiz ay askerliği de e, siz e, doksan iki sigorta başlangıcından önce yaptınız o zaman.
Evet.
Değil mi efendim?
Ee, askerlik borçlandırmasını ben e, e, asker, evet.
Hamdi Bey, onu söylemek istemedim. bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de beş yüz kırk iki gün çalıştınız ya efendim.
Evet.
Askerlik bin dokuz yüz doksan iki yılından öncedir. Çünkü seksen sekizde, evet seksen yedi seksen sekizde yapmış oluyorsunuz.
Tabii seksen yedide ben askere gittim. Evet.
İyi günler diliyorum.
Evet, evet.
Hemen cevap vereyim. Şayet askerliği borçlanmamış olsaydı izleyicimiz elli üç yaş ve beş bin altı yüz güne tabiydi. Askerlik borçlanması yapmak suretiyle hem yaşı elli ikiye indirmiş hem de ödenecek prim gün sayısı beş bin beş yüz yirmi beşe inmiş. Bu durumda izleyicimizin mevcut beş yüz kırk iki günü vardı. beş yüz kırk günde askerlik satın almak suretiyle toplam gün sayısını bin seksen iki güne tamamladı. İhtiyaç olan neydi? beş bin beş yüz yirmi beş. bin seksen iki günden çıkardığımızda dört bin dört yüz kırk üç güne ihtiyaç var. İzleyicimiz hangi yıldan bu tarafa çalışıyor? doksan dokuz yılından bu tarafa. on dört yıllık bir süre olduğuna göre demek oluyor ki yeterince borçlanılacak dönem var.
İzleyicimiz dört bin dört yüz kırk üç gün borçlanacak olursa ve en düşük bedelden de kırk sekiz bin dört yüz yirmi sekiz T L ödediğinde yaşı elli iki olduğunda doğum tarihi bin dokuz yüz altmış sekiz, iki bin yirmi yılında S S K yönüyle emekliliği hak eder. Barış Aydoğan, Belçika. Barış Bey, iyi günler efendim. Barış Bey, buyurun efendim.
Alo. Alo. İyi günler efendim.
Ba-
Ee, ben e, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu, sıfır iki on iki tarihli. Ee, Türkiye e, S S K e, kaydım efendim bin dokuz yüz doksan bir üç dokuz efendim. E, toplam yapmış e, yani çalışmış günüm e, üç yıl yani e, S S K'lı olarak iki bin altı e, e, onuncu ayın altısı e, sından itibaren Belçika'da efendim kayıt e, yani ikametgah etmekteyim. E, Türkiye'de e, emekli olma durumum kaç, ne kadar borçlanmış olabilirim efendim?
Şimdi siz e, sigorta başlangıcım bin dokuz yüz doksan bir dediniz. Yani on dört, on dört yaşında mı Türkiye'de çalışmaya başladınız efendim?
doksan bir, evet. Ee, efendim?
on dört yaşında mı çalıştınız Türkiye'de?
Hı hı. Evet efendim. Bu e,
Anladım. Tamam efendim, iyi günler diliyorum. Tam da e, Danıştay'ın kararı bu yöne yönelik idi. Önce e, kendisinin, Barış Bey'in sorusunu yanıtlayalım. Barış Bey on dört yaşında çalışmış olmasına rağmen S S K mevzuatı açısından baktığımızda başlangıç tarihi ve prim gün sayısı geçerlidir. Ama yirmi beş yıl sigortalılığın hesabında on sekiz yaş bitimi esas alınır. bin dokuz yüz doksan bir başlangıcına göre izleyicimizin emeklilik yaşı elli üç ve gün sayısı da beş bin altı yüz güne tamamlanması lazım. İzleyicimiz üç yıl e, çalıştığını ifade etti. bin seksen gün. iki bin altı yılından bu tarafa da Belçika'da bulunuyorum dedi. Bulunmak erkekler için yeterli değil. Neden? Çalışmak veya vergiye kayıtlı bir dönemi olması lazım. Şayet yedi yıl boyunca çalışmış ise şimdilik iki bin beş yüz yirmi gün satın alır. Ödeyeceği bedel yirmi yedi bin dört yüz altmış sekiz T L'ye çıkar.
Barış Bey'le Danıştay on birinci dairenin ne ilgisi var diyebilirsiniz. Barış Bey'e yanıt verir iken on sekiz yaş öncesi on dört yaşındaki sigortalılık günlerinin geçerli olduğunu, yaş hesabında da bu sürenin dikkate alındığını söylüyoruz. Halbuki Barış Bey bir an için önce S S K kapsamında çalışıp daha sonra Bağkur veya emekli sandığına tabi çalışsaydı, Bağkur ve emekli sandığı mevzuatı on sekiz yaş öncesi sigortalılık prim gün sayısını emeklilikte hesaba katmıyordu. Ama Danıştay on birinci Daire bir karar verdi. on sekiz yaş öncesi S S K yönüyle geçen prim sayısının emeklilik yaşında ve emeklilik priminin tamamlanmasında mutlaka dikkate alınması gerekir diye belirtti. Kiraz Yüksel, Almanya. İyi günler efendim.
İyi günler.
Bu...
Ben Augsburg'dan arıyorum. bin dokuz yüz altmış doğumluyum.
Evet efendim.
Türkiye'den başvuru yaptım. Buradan iki saat çalışıyordum temizlik üzerine. Geri gel, buradan geri gelince çalışabilir miyim diye onu gittim. Sen ne kadar para öderim Türkiye'de?
Ee, biraz sesiniz kısık ama anlamaya çalıştım. Ee, hemen yanıt veriyorum. İyi günler diliyorum. Ee, yirmi sekiz altı iki bin on iki tarihinde yayımlanan genelge ile birlikte artık cüzi çalışmanın önceden iki bin on ikide dört yüz avroydu. iki bin on üçte bu dört yüz elliye çıktı. Cüzi çalışmanın emekli aylığına engel olduğu, emekli aylığını almanın mümkün olmadığına dair karar verdi. Ancak yirmi sekiz altı iki bin on ikiden önce emekli aylığı alıyor iken genelge çıkmadan önce cüzi çalışma yapanların çalışmalarına ara vermeden devam ettiği sürece aylıklarını almasının bir mahsuru olmadığını, yani kazanılmış hakkın devam ettiğine dair karar verildi. Dolayısıyla Kiraz Hanım yeni başvuruda bulunuyor. Emekli aylığı almak istiyorsa iki saat değil, hiçbir çalışmayı yapmaması lazım. İş ilintisi bitmiş olması lazım. Naci Başar, Hollanda. Naci Bey iyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey.
Buyurun efendim.
Ben bin dokuz yüz elli dokuz elli altı doğumluyum. Ee, o, o, Türkiye'de e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksende on üç ay öğretmenlik yaptım.
Evet efendim. Evet.
E, sonra Hollanda'ya geldim. E, bin dokuz yüz, yok, iki bin on ikiye kadar yirmi üç yıl e, burada Türk öğretmeni olarak çalıştım.
Evet.
E, şimdi e, iki bin on üçün Şubat'ında seksen yüz iş görememezlik aylığı alıyorum.
Evet.
E, ben nasıl e, emekli olabilirim e, ve emekli sandığı mı yoksa Sosyal Sigortalar Kurumu mu diye soracaktım.
Hemen yanıt vereyim. Ee, iyi günler diliyorum. yüzde seksen ile yüzde yüz arası maluliyet raporu ile aylık alanlara iki bin dokuz yılındaki genelge emekli olmalarına izin vermişti. Programın başında söylediğim yeni genelge ile birlikte kişilerin sigorta başlangıcının da geçerli olmasına karar verdi. Halbuki daha önce, yani yirmi sekiz on bir iki bin on üç tarihinden önceki uygulamada Naci öğretmenim yetmiş dokuz yılında Türkiye'de çalışmaya başlamıştı. on üç ay öğretmenlik yapmıştı. Bu sigortalılık süresi altmış beş yaşına kadar geçersiz sayılıyordu. Neden? Maluliyet aylığı alanlar altmış beş yaşında maluliyet aylığı yaşlılık aylığına dönüştüğünde Türkiye'nin on üç aylık süre Hollanda'ya verildi diye dikkat alınmıyordu. Ama yeni genelgeyle birlikte hem bin dokuz yüz yetmiş dokuz başlangıcı esas hem de on üç aylık süre geçerli. Naci öğretmen için iki tane yöntem var. Birinci yöntem, kendisi bin dokuz yüz elli altı doğumlu, yaşı şu anda elli yedi. Bir kişinin altmış bir yaşından önce devlet memurluğu kapsamında emekliye ayrılabilmesi için mutlaka yirmi beş yıla tamamlaması lazım. İzleyicimizin on üç ay öğretmenliği vardı. Demek oluyor ki yirmi üç yıl on bir ay devlet memuru gibi borçlanması lazım. İstifa ettiği tarihten geriye doğru her yıla bir kademe, üç yıla bir derece geçmek suretiyle yirmi üç yıl on bir aya karşın izleyicimiz sekiz bin altı yüz on gün borçlanması lazım. Derecesini yüksekokul olarak düşünüyoruz öğretmenliğinden dolayı. sekiz bin altı yüz on güne karşı ödeyeceği bedel yüz otuz yedi bin yedi yüz altmış T L. Alacağı aylık nedir? bin yüz on sekiz lira. Halbuki onun yerine Naci öğretmen Türkiye'de bir sigortalı çalışma yapar ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz başlangıcına göre kendisine mutlaka ve mutlaka